Arkadaşlar, ben Emre. Emre ile bilgisayar e, eğitimciye hoş geldiniz. E, orada bir şaşırdım, bilgisayar eğitimci dedim. Normalde eğitimci diyecektim. E, bu bölüm şey, şimdi siz bunu soracaksınız e, bana. Bilgisayarın neden e, resmi yok? Şu nedenle e, format orijinal değilmiş. O format kurbanı olduk. E, keşke ondan format attırmasaydık yani. Format bilgisayarı nine yaptı. Ne yapacağız? Yine bir e, şey bulacağız. O var tek. Evet, buldum. Tekrar uyguluyorum. E, bilgisayar orijinal olmadığı için, yani format orijinal olmadığı için demiştim size, zaten biliyorsunuz. E, bugün, bugünkü bölümde size e, yani video çekmek için ne yapmanızı, yani ne yapacağınızı göstereceğim. E, gördüğünüz üzere burada bir Bandicam var. Bu. E, bu şey yapmanız, video çekmenize yarıyor. Onu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Ee, video çekmek isterseniz tabii ki de bu. Ee, <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Ee, bunun içinse e, buraya Bandicam yazıyoruz. Ve ilk çıkan yazıya tıklıyoruz. Ve karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Gördüğünüz üzere bir sürü down, download var. Onlardan şu e, bu download'a tıklıyor, tıklıyoruz arkadaşlar. Şuna. Ve iniyor. Eğer sizde inmiyorsa bunu e, pardon arkadaşlar. E, Bandicam gezginler e, indir yazıyorsunuz. Buraya giriyoruz. Giriyorsunuz. Buradan Bandicam bir nokta sekiz nokta beş indir yazıyor. Ona tıklayarak indiriyorsunuz arkadaşlar. Buraya.
Ee, ve sonra karşınıza çıkan yer bura oluyor arkadaşlar. Bu çıkan yerde e, sizin işinize, sizin için ayarlarınızı ayarlarını göstereyim bu çıkan yerin. E, bunlar kalite. Bu ikisini tercih etmiyorum. Bu ikisini tercih etmiyorum. Şu ikisini tercih ederim. E, normal, yüksek kalite. E, bunun ikisini sadece tercih ederim. Hangisini seçmek istiyorsanız onu seçin. Ben hep bunu seçerim. E, e, arkadaşlar <clears throat> buraya e, bu bunları açmanız gerekiyor. Bu başlatıp durdurmak için F on iki, e, duraklatmak için yani durduracaksınız. E, tekrar F iki, F sekize bastığınızda video yeniden devam edecek olduğu yerden. E, size göstereyim. F sekize basıyorum. Ama bunu açmanız gerekiyor arkadaşlar. F sekize basıp göstereceğim size. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere buradaki e, şeyi aldım, buraya aldım. Tekrar aynı yerine koyayım, götüreyim. Gördüğünüz üzere böyle durdurabiliyorsunuz. E, F sekizde tekrar devam ettirebiliyorsunuz. E, bunlar fare tıklama efekti ekle derseniz ve tıkladığında e, şey kırmızı bir şey çıkacaktır. E, buradan size şunu da göstereyim. Genelden ayarlar ayarlara girerseniz e, dak yani kaç dakika çekeceğini e, yapabilirsiniz. Kayıt süresi açık olacak tabii ki de. E, otuz dakika şimdi çekebileceğim arkadaşlar. E, saniyene de, e, bunda buradan büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şu yere tıklayarak büyütüp küçültüyorsunuz. Buradan büyük daha iyi oluyor. Yoksa küçük oldu mu e, onu büyütmek zorunda kalıyorsunuz. Burada e, tutarsınız, sürükleyerek kaybedersiniz. Bunda zaten böyle yaptınız mı gidiyor. Ee, başka ne göstersem diye düşünüyorum. <clears throat> Ve göstereceğim şey ne olsun. Ha. Size şunu da göstereyim arkadaşlar. Belgelerimden şu oyunlarımı çıkartayım. Ee, mesela şunun resmini değişmiş olarak görüyorsunuz. Ee, onu nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Ee, mesela e, videolarımda göstereyim size. Buraya özelliklere tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan e, Yok. Bunda olmuyor herhalde. Evet, bunda olmuyor. Müziklerimde de olmayacaktır. Resimlerimde de. O zaman size şunu da göstereyim tekrar. Ee, buradan özelliklere giriyoruz. Buradan e, özelleştiri tıklayarak tıklıyorsunuz. Buradan da burada da e, simge değiştir oluyor. Simge değiştir tıklıyorsunuz ve burada simgeler çıkıyor karşınıza. Oradan simge değiştirebiliyorsunuz. Yani bir simge seçip değiştirebilirsiniz. Ee, bir sürü sim, simge stili vardır. Ee, buralarda. Yani birini seçerseniz olur. Ee, başka ne gösterebilsem diyorum ya. <laughs> Başka ne göstersem olacağına. Ee, başka başka başka. E, oyunlar için şu e, şu ikisi de uygun olabilir. Bilmiyorum yani sizin kararınıza kalmış artık. Ee, ama buna tıkla, yani o şeye tıklayıp tamam demeniz gerekiyor. Buraya o simge e, şu şuralara o simge geliyor. E, o simge gelince zaten oraya uygula dediğinizde oluyor. Ama benim de olduğu için uygula yok. Ben de bu simge olduğu için o uygula yok. Ee, başka size şunu da göstereyim. Bir dakikaya baktıktan sonra tam daha varmış. Şunu da göstereyim size arkadaşlar. Buraya e, bilgisayarıma ters yani sağ tıklayarak özellikler diyoruz. Ee, buradan donanıma giriyoruz. Ee, buradan aygıt yöneticisine tıklıyoruz. Burada e, bir sürü şey oluyor. Buradan e, nerede o? Nerede o? E, ha, ekran bağlantıcılarına girip e, giriyorsunuz, tıklıyorsunuz. Burada şeyler oluyor. Bunu pek bilmediğim için ben yapmayacağım. E, oralarda e, ekran kartını güncelleyebiliyorsunuz ama ben yapmayacağım. Çünkü pek iyi bilmiyorum. Onu tamamen öğrendiğimde yaparım, size gösteririm. E, daha sekiz dakika olmuş arkadaşlar. E, bir bekleyeceğim. Yani on dakika, normalde bunun limiti on dakika. E, otuz dakika şeyini açtığım için bir deneyeceğim, bakacağım otuz dakika çekiyor mu diye. E, iyi, iyi günler arkadaşlar. E, bu videoyu durdurmayacağım. Bitirmeyeceğim yani. Yani bu kadar gelmişken e, bittiğinde zaten bitmiş olacaktır. Bekliyorum. Şu anda dokuz dakika oldu. Görüyorsunuz. Zaten bekliyorum. on dakika olunca bitecek mi diye. on dakika olup da biterse e, e, görüşürüz arkadaşlar.
Ee, bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Yani siz hemen şimdi kapatın şu anda. Yani beklemenize gerek yok. Beklemeyin. Kapatın videoyu, bitsin. Veyahut da ben de bekleyebilirsiniz. O sizin seçiminize kalmış. kırk sekiz, kırk dokuz, elli, altmış olduğunda saniye bitecek herhalde. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz.